Yakın zamanda rüyanda gördüğün kişi kadersel bir şekilde karşına mı çıkacak? Böyle birisi gerçekten var mı? Ya da bu kişi seni senin onu rüyanda gördüğün gibi rüyasında görüyor mu? Genel bir kolektif açılımı yapmak istiyorum. Arkadaşımın yakın zamanda bu gördüğü rüyanın niteliği nedir? Bir buna bakalım. Bu rüyada arkadaşıma ne anlatılmak istenmiş? Ay kartı rüyaları anlatır, dünya kartı geldi. Yani rüyalarının gidişatı değişiyor. Belki de çok uzun zamandır hiç böyle sana hoş hissettiren, oh be dedirtecek bir rüya görmemişsin. O gördüğün rüya o kadar güzelmiş ki geleceğine dair umudun perçinlenmiş. Gün içinde kendini çok iyi hissetmene yol açmış rüyan ve bilinçaltında yeni bir aşamaya geçtiğini sembolize ediyormuş bu rüya. Hani bu rüyada arkadaşımın gördüğü kişiyle bağlantılı bir şeyler olacak mı peki? Ona bir bakayım. Burada şunu görüyoruz, yani geçmişe yönelik defterlerin kapatılması ve yeni bir hayat kurulmasına yönelik bir karar vermen seni tahmin ettiğinden çok daha mutlu edecektir gibi bir öğreti niteliği taşıyan bir rüya görmüşsün. Belki de hani geçmişteki bir kişiyle alakalı taşları yerine oturtamadığın için bir şeyleri yerine oturtmana aracılık eden ufak tohumlar içeren haberci bir rüya görmüşsün. Rüyanın detaylarını hatırlıyor olman, bu rüyanın sana çok özel şeyler hissettirmiş olması, bu rüyanın bir tesadüf olmadığını bazı meleklerden, rehber ruhlardan gösterilen yönlendirme niteliğinde bir rüya olduğunu görüyoruz. Yani rüyanda gördüğün şey birebir gerçekleşmeyecek gibi ya da rüyanda gördüğün kişiyle tahmin ettiğin gibi şeyler yaşamayacaksın gibi. Ama sanki hayatın böyle de bir yönü var ve sen böyle bir sahne içinde rol bulabiliyorsun ve ne kadar da sınırsız potansiyeller içinde yaşıyorsun. Bunu göstermek için gelmiş bu rüya. Peki arkadaşımın aşk hayatı bu videoyu izlediği ay içerisinde canlanacak mı? Kayda değer güzel şeyler olacak mı?
Aziz ve Asa dörtlüsü, yani 11 11. Yukarıda 313'ü gördüm. 317'yi gördüm. Dostum, yani ruh eşinle karşılaşma potansiyelin çok yüksek gözüküyor. Hani Rabbimin sana cennetin kapılarını açmış olduğunu deneyimleyeceğin, bu dünyada cenneti tadacağın bir dönem gözüküyor bu ayın geri kalan döneminde. Tövbe estağfurullah, aşıklar ve mahkeme kartı geldi. Yani bu Adem'le Havva'nın hikayesini resmediyor. Bu da mahşeri resmediyor. Yani varoluşla ilgili bir şey var. Sonsuzlukla ilgili bir şey var. Aşka olan anlayışının bambaşkalaşacağı, skandal bir şekilde yeniden aşık olacağın, kendini, yaşadığın boyutu bambaşka bir şekilde deneyimleyeceğin, çok sihirli, akıllara durgunluk getirecek. Bana bile anlatsan benim bile inanmayacağım kadar şok edici, absürt, çok sihirli bir şeyler yaşanacak bu ay diyor. 04.40'ı gördüm az önce. Peki arkadaşımın bu deneyimleri yaşaması için özellikle bir yere gitmesi falan, hani ne yapması gerekiyor? Bir tavsiye var mı? Sosyal medyayı anlatan ikili kartlar geldi. Sanki böyle birileriyle hani arkadaş ya da partner adayı birileriyle tanışmak için dışarı çıkma konusundan umudunu kesmişsin. Beklentide de değilsin. Dışarı sadece bazı işlerini halletmen gerektiğinde çıkıyorsun gibi. Yalnızlığını sosyal medyadaki videoları izleyerek geçiriyorsun gibi. Sezgisel olarak bir şeyler çok başkalaşmak üzere, hayatı anlayışın, olayları öngörebilişin başkalaşmak üzere, yeni bir seviye atlamak üzeresin.
Yakın bir zamanda bir şeyler yaşanmış birisiyle, geçmişine bağlı birisiyle, yani olaylara hep tek taraflı bakan, çok geleneksel yaklaşan, kararından çok dönmeyen, her şeyi onur gurur meselesi haline getiren, tabiri caizse dünyanın kendi etrafına döndüğünü düşünen birisiyle ilgili ondan bir konuşma gelmiş. Bu söylemlerin yalan olabileceğine dair bir anlık bir fikir gelmiş. Kafamda mı kuruyorum diye düşünmüşsün. Anlık durduk yere böyle fikir canlanıveriyor aklında. Bazen hiç alakası olmayan insanlar zihnine geliyor. Bazen unutmuş olduğun anılar canlanıyor. Bu anlarda bu kişilerin o an içerisinde seni düşündüğünü ya da arkandan konuştuğunu filan anlayabiliyorsun. Bu düşüncelerden eminsin. Sadece burada hani acaba bu kişinin yalan söylemiş olabileceğine dair kafamda mı kuruyorum? Yani burada herhangi birinin söylediği bir şeyin neticesine zaten bel bağlamamalısın. Mantıksal yaklaşman gereken bir süreçten geçiyorsun. Ve bence aklından öyle bir düşüncenin geçmesi, burada bunun böyle konuşulması bir tesadüf değil. Bu bir gerçek yani maalesef. Yani bu üzücü bir durum. Hani birinden böyle bir yalan bir davranış görmek, uzun zamandır konduramadığın, birinin hiç de tahmin etmediğin bir yüzünün ortaya çıkması seni bir depresif duruma sokuyor gibi. Hani önümüzdeki günlerde böyle zamanlar mı geçireceksin? Ya da böyle bir enerji var alanında. Hani belki üzülüp kahroluyor olabilirsin bir şeylere ya da bunu içine atıyor olabilirsin yüzleşmemek için. Ya da bu konuya çok uzun zamandır o kadar üzülmüşsün ki hani üzüleceğin de bir şey kalmamış gibi. Hani gözünde yaş da kalmamış. Artık yatmak vücuduna ağrı veriyor gibi. Bir türlü şifalandıramadığın bir yara olarak bu kalmış sende ve bu yarayı taşımayı kabullenmişsin gibi. Hani o yüzden bir şeyin doğrusunu yanlışını bilsen de o kişinin aslında uzun zamandır fark etmediğin yüzünün ortaya çıkması zaten seni çok üzüyor.
Dostum ben burada şey görüyorum, hani aile içinde birinin senin yerine başkasını koyması, ihanet etmesi gibi. Belki seni ötekileştirmesi olabilir, aldatılmış olduğunu öğrenmiş olabilirsin. Bunlar yani senin bildiğin şeyler diyeyim yani. Hiç aklında böyle düşünceler yoksa bu açılım sana göre değil. Bu bir ailen olarak görmek istediğin bir arkadaş da olabilir. Seni düşünüyorlar ve enerji geliyor sana. Hatırlayıp yad ediyorsun. Senin sürekli aklından böyle kötü kötü bazen düşünceler geçiyor. Hani olaylara negatif açılardan bakma gibi. Ya da olayları negatif açılardan değerlendirip ayıkta kalma çabası gibi böyle durumların var. Yani ben sana burada şunu söyleyeceğim. Paranoyaya düşmüyorsun. Bence sadece seziyorsun. Ve bence tespit ettiğin ihanetler, hıyanetler demek istiyorum. Bu kelimeyi belki bir yerlerde duyuyor olabilirsin ve hani insanların aklı sıra senin hiçbir şeyin farkında olmadığını varsayması ve bu tutumlarını devam ettirmeleri yani seni yalnızlaştırıyor bir şekilde. Kendi kendini dışarı çıkartma konusunda tekrar kendini motive etmen lazım. Kendini eğlendirmek için dışarı çıkman lazım. Bir iki kez çevre geliştiririm niyetiyle dışarı çıkıp kimseyle denk gelemeyince bu gayeni bırakmamalısın. Varlığını özgürce dışarıda bulunarak dünyaya bahşetmeye devam etmelisin. Çıkmaya çalışmalısın, gezmeye çalışmalısın. Daha önce gitmediğin yerlere gitmeye çalışmalısın. Bence bak burada neredeyse bir yıldır gitmediğin ama eskiden gitmeyi çok sevdiğin bir yer var. Oraya tekrar tekrar gitmeye çalışmalısın. Ve hani birileriyle karşılaşırım, tanışırım niyeti taşıyarak gittiğinde yüzüstü kalıyorsun. Sen kendini mutlu edeceğin aktivitelerin peşinde olmalısın. Bir çay içmeye gitmelisin yani en basitinden. Ya da ben burada şey görüyorum, hani para harcatan bir yerde değil bu gitti yani. Yani yalnız hissedip sosyal boşluğunu sosyal medyadaki videoları izleyerek doldurmamalısın. Yani eğlenceli bir çiftin profilinde birçok izlenme, beğeni olmasının sebebi yalnız insanlar kendilerini sanki oradaymış gibi hayal edip yalnızlığını öyle telafi etmeye çalışıyor. Eğer ruhsal boşluğunu yanlış yerde doldurmaya çalışırsan o aracı olan şeyin etkisi bitince öncekinden daha fazla ruhsal boşluğa düşersin. Kafanı dağıtmak için başvurduğun şey seni sonrasında daha kötü bir boşluğa sokar. 13.31'i gördüm. Yani seni şu an stresle baş etmek için başvurduğun şey neyse da başvurmaya karar verdiğin şey neyse eyvallah ama kendini dışarılara atarak kendi kendinle sosyalleşmelisin. Bunu geliştirmelisin. Bunun çabası içerisindeyken özellikle bu ay yani mümkün olduğunca dışarıda vakit geçirmeye çağrılıyorsun. Yani tek başına rastgele bir yerlere gitmek her zaman yeni insanlarla tanışmanın kapısını açar. Nerede olursan ol. Nerede olursan ol. Sanki böyle Rabbim senin üstüne bir ağırlık çöktürüyor. Direnmen lazım, yani çabalaman lazım o insanları elde etmek için ne olacağını sonunu bilemeden kendini dışarı atman gerekiyor. Çünkü şey gibi hani sen üstümde kötü varlık var herhalde, ben o yüzden sürekli kötü düşüncelere düşüyorum. Sürekli böyle bir anda kulağıma bir şey fısıldanıyor gibi oluyor diyorsun. Hayır, o Rabbim bilerek sanki sana hani biraz böyle ha Rabbim sana seni aslında def edebileceğin bir kötü varlık bahşetmiş gibi. 15-15. Sen böyle yatızlayıp yatızlayıp durduğun için o tıkanık enerjiyi kötü varlığı çekmişsin yani. Kötü varlık gelip oh ne güzel demiş. Yani ben burada takılayım, bura güzel demiş, çağırmışın gibi. Rabbim lütfetmiş gibi böyle bir şeyi. Hani şu açıdan söylüyorum yani üstünde böyle bir enerji oldukça sen daha çok yatmak istiyorsun. Evet, hayatınla ilgili yaptığın tespitler doğru ama o negatiflik ihtimallerine kapılıp gün içindeki düşünceleri negatifliğe entegre ediyorsun. Kafanı dağıtacak aktiviteler yapman lazım. Bu kötü varlıktan ortamını değiştirerek, hareket ederek kurtulabilirsin. Bu senin bu çalışmalarla kendiliğinden kurtulabileceğin bir şey dostum.
Ve sanki şey de var, yani senin o skandal aşkı yaşayacağını bilen tüm alakasız varlıklar sana çekiliyor. Şu anda çok yükseliyorsun çünkü. Yani şöyle şöyle bir şekilde yükseliyorsun. Şu anda hani aslında önceki zamanlarına bakıldığında çok iyi durumdasın. Ama hala kendini çok iyi hissetmiyorsun. Hedeflediğin hissiyata bir gün ulaşıyorsun, sonra bir gün gene ulaşamıyorsun. Yani sen çok iyi hissedince ulan tamam be başardım, hani bugün harbiden çok iyi geçti. Bu böyle güzel bir gün geçirme yolunu da buldum. Ben böyle bir ömür aynı sistemde giderim dediğinin ertesi güne geri tatsızlaşıyor bir şeyler. Hoşnutsuzlaş, hoşnutsuzlaşmaya başlıyorsun. Çünkü sen orada çok yükselmiş olunca kötü varlık çekiyorsun. Seni aşağı çekmeye çalışıyorlar ama az etkileyebiliyorlar da, yani çok da aşağı düşmemiş durumdasın. Bunu aktivitelerini artırarak, zamanını, maddiyatını planlı bir şekilde düzenleyerek def edebilirsin. Bu şey var ya, hani sistemi kurdum, bugünü çok güzel geçirdim, artık hep çok güzel geçirebilirim dediğini, ertesi gün kötü olmasının sebebi eski yatızlama alışkanlığını tekrardan yaşatınca bu oluyor sende. Yatızlamak bu kötü varlığı çekiyor dostum. Yani böyle bu negatif enerjilerden arındığın zaman manifestleyebileceğini görüyoruz. O hayal ettiğin hayatı, rüyanda gördüğün hayatı yakalamaya çok yaklaşmışsın. Gerçekten çok yaklaşmışsın. Belki de bir süre böyle inziva modda takılmak iyi gelmiştir. Bir şeylerini değiştiriyorsun yani hiç el atmadığın yerlere el atıyorsun evde. Daha önce hiç, yani bayağıdır yapmadığın şeyleri düzene koymaya başlıyorsun. Düzene koyma konusunu gündeme getiriyorsun. Evde kendine öyle bir sistem kuruyorsun ki çok böyle rahatın yerinde kendinle, kendine özgü, başka kimseye söylemeyi planlamadığın eğlenceli aktiviteler yapıyorsun. Evinin, odanın bir yerine. <laughs> Ulan diyeceksiniz bu kız nereden biliyor, izliyor mu bizi? Yani meleklerden mesaj alıyorum ben. <laughs> Korkmayın ya. <laughs> Bir an söylerken kendimden korktum da. Odanın bir yerine kendince hani el yapımı bir şeyler yapıyorsun, eğlencelik ve onu gördükçe keyif alıyorsun. O el yapımı şeyin yerine daha yapılmış Hani daha hazır bir şey koysam hoş olur diye düşünüyorsun ama sen elinle yapmış olduğun için onu orada öyle olması daha çok hoşuna gidiyor. Kendinle olan bağın güçleniyor. Okey, bu açılım sana şu anda artık bu dönemin tadını çıkardın, kurdun o sistemi, aynı evdeyken bu aktiviteleri, bu yaklaşımlara devam ederek dışarı çıkmayı da unutmayasın diye geliyor. Yani sen dışarı çıkmadıkça senin ruh eşin dışarılarda donuyor, donuyor, arıyor buz gibi havada. Nerede diyor benim karım, kocam nerede diye çıkıyor, arıyor. Bulamayıp donup eve dönüyor. Evde oturmaya çalışıyor, yerinde duramıyor. Sen yoksun piyasada. Sen ne yapıyorsun? Evde kendi kendine bir el yapım bir şey koymuşsun. Orada partiliyorsun kendi çapında. Bekliyor yani bu dışarıda seni. 20-13'ü gördüm. Ataların seni dışarı çağırıyor dostum. Vallahi bu ay çok güzel geldi. Artık nerelere gidiyorsan bize de söyle, biz de gidelim. Belki buluruz hayatımızın aşkını. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Görüşürüz.